Koronavirüs pandemisi insanlarda sadece fiziksel sağlıkta değil, ruh sağlığında da olumsuz etkilere neden oldu. Pandemi döneminde toplumun genel durumunu değerlendiren psikiyatrist uzman doktor Hasan Semih Bilgin, beklenmedik bir durum olan pandeminin insanlarda korkuya neden olduğunu söyledi.
Bu beklenmedik ya da çok öngörülmeyen pandemi süreci her beklenmedik olayda olduğu gibi travmatik bir etki yarattı tabii. Ve insanlar evlere kapanmak zorunda kaldılar, günlük rutinlerin dışında kalmak zorunda kaldılar. Ve dolayısıyla bu da insan ruhsallığını olumsuz etkiledi. Nasıl olumsuz etkiledi? Bir defa var olan pandeminin, virüsün yaratacağı yaşamsal tehdit karşısında insanlar korktular tabii, tedirgin oldular.
Pandemi nedeniyle evlerinde izole kalan insanların yüksek kaygı durumu geliştirdiklerini ifade eden uzman doktor Bilgin, bu dönemde hayattan tamamen kopulmaması gerektiğinin altını çizdi.
Hayattan tamamen kopmamız gerekmiyor. İşte maske, mesafe, temizlik kurallarına uyarak günlük yaşamı belirlenen sınırlar içerisinde çok gereksiz şeylerle temaslardan uzak durarak sürdürebiliriz. Yani bu sürdürülebilir bir şey olduğunu dozuyla yaptığımızda görüyoruz ama bir kısım insan dediğim gibi çok yüksek olmamakla birlikte bu durumu bile çok yüksek risk olarak algılayıp hakikaten kendilerini hepten evde izole ettiler. Bunu kontrol edebil zaten kaygı hayatın temelinde vardır. Anksiyete, kaygı, endişe. Önemli olan bunu işlevsel biçimde kullanabilmektir günlük hayatımız için. Ama bu kaygı işlevsiz bir hale dönüşmüşse bizim elimizi kolumuzu bağlar, hayatımızı bir oda ev içerisinde geçirmemize sebep olacak gerekmediği halde, hatta etrafımızdaki yaşadığımız birlikte insanları yaşamını da etkileyecek düzeyde bir şeye dönüşüyorsa bir profesyonel yardım alma gerekliliği söz konusu olabilir böyle bu tür durumlarda.
Pandemide biyolojik bağışıklığın henüz sağlanamadığını dile getiren Bilgin, buna karşılık toplumun psikolojik bağışıklık geliştirdiğinin söylenebileceğini ifade etti.
Bir yıl oldu. Biyolojik bağışıklığı henüz sağladık sayılamaz ama sanki toplumda psikolojik bir bağışıklık oluştu gibi. İlk zamanlar pandemi çıktığında işte bugün 3 ölü, 5 kayıp, 10 vaka, 100 vefat filan rakamları önce bir hemen irkiltti bizi. Şimdi de pandeminin başındaki rakamlardayız. Ama toplumdaki algı, bunun ruhsal boyutundaki algısı ilk zamanlardaki böyle bir aşırı böyle tepkisel bir durum değil. Dolayısıyla toplumsal olarak, psikolojik olarak bir bağışıklanma sağlanmış diyebiliriz buna.
Uzman Doktor Bilgin bu dönemin dayanışmayla atlatılabileceğini söylerken bu dayanışmanın yanlış sosyalleşmeyle sonuçlanmaması gerektiğini de belirtti.
Bizim toplumumuz dayanışmacı bir toplum. Dayanışarak bu süreci aşmaya çalıştık. Bu dayanışmanın hani olumlu bir tarafı olduğu gibi olumsuz tarafı da oldu. Olumlu tarafı destek, birbirimize dayanışarak hem sivil toplumun hem bireysel olarak çevremizdeki insanlarla bir dayanışma sergilememiz bu sürecin hırpalayıcı etkilerinden birazcık bizi uzaklaştırıcı bir şey yaptığı gibi olumsuz diyeceğimiz tarafı ne bileyim işte hani kısıtlamalara rağmen evlerde filan buluşmalar, hani o sosyalleşmeyi sürdürme çabaları kuralların dışında.